Meryemin mutfağından hepinize merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık siyah zeytin nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zili tıklarsanız çok memnun olurum. Dilerseniz yapım işlemine geçelim. Kendi bahçemizden toplamış olduğum siyah zeytinlerimi plastik 3 kilogramlık kanevizime güzelce yerleştiriyorum. Zeytinlerimi güzelce kanevizime yerleştirdikten sonra üzerine 1 su bardağı kaya tuzu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı üzüm sirkesini ilave ettikten sonra kapağını sıkı bir şekilde kapatalım. Yapımı oldukça pratik, gözünüzde büyümesin. Çok rahat bir şekilde siyah zeytininizi kışa hazırlayabilirsiniz. Kapağını sıkı bir şekilde kapattıktan sonra güzelce sallayalım. Sallama işlemini günde en az 3-4 defa yapalım. İçerisinde suyu olacaktır. Bidonumuz eksilecektir. Zeytinlerimiz çökecektir. O sizi korkutmasın. Çöktüğü zaman zeytinleriniz pişmiş olacaktır. İçerisindeki suyu kesinlikle dökmüyoruz. Dökersek zeytinlerimizin küflenmesine sebep olur. O yüzden sürekli sallamamız gerekiyor. Yaklaşık 40 gün sonra zeytinimizi kahvaltılığımıza koyabiliriz. 40 gün sonra benim zeytinlerim pişti. Görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.